Bir üst kademesine bucak deniliyordu. Daha büyük. Ocak o, çok önemli bir hadisedir. altmış ihtilalinden sonra kaldırıldı. Bana sorarsanız yanlış bir iş yapıldı. Neden dersiniz? X köydeki unutulmuş dağ köyündeki insana diyordu ki sen devlet-i âli cumhuriyetin rüknüsün, üyesisin. Varlığın var senin. Binaenaleyh devletteki adam sensin, bu topraklardaki adam sensin, sen unutulmuş adam değilsin.
Yani siyaseti tabandan mı başlatıyordu efendim?
O adam o siyaseti tabanda başlatıyordu. Siyaset tabanda. O ocak başkanının izni olmadan, bucak başkanının reyi olmadan senin milletvekili seçilmen mümkün değildi. Yok öyle bir şey. Siz düşünebiliyor musunuz? İzmir'deki bütün köylerde, bütün mahallelerde ocaklar, bucaklar, ilçeler ve biz oradan imtihan, <laughs> oradan seçilip gidiyorduk. Onlar bize evet demese biz seçilemezdik. Bu şu demek, üç adam beş adam değil. Hemen burada parantez içinde sevgili Rasim'e cevaben söyleyeyim. elli altmış meclisi halkın meclisidir. altmış bir seksen yani benim bulunduğum meclis, Rasim'in de bulunduğu meclis, delegelerin meclisidir. seksenden sonraki meclisler ise genel başkanların meclisidir. Genel başkan isterse sizi seçer, isterse seçmez. Oysa biraz evvel size söylediğim gibi ben deniz kırk altıda liseyi bitirirken bakalorya imtihanı vardı, biliyor musunuz? Aynı onun gibidir bu anlattığım. Önce sınıfı geçeceksin, sonra kompozisyondan üç dersten geçeceksin, sonra tek tek bütün derslerden geçeceksin ayrıca. Sınıfı geçtikten sonra. Sonra ancak lisede mezun olmuş oluyordum. Bu süzgeçlerden geçmedikçe bir tarafa gitmem mümkün değildi. Demokraside de öyleydi, seçimde de öyleydi. Bunlardan, bu süzgeçlerden geçmeden sizin meclise gitmeniz mümkün değildi. Ve dahası bir şey söyleyeyim. Millet, milletvekili bütün hayatı boyunca halka hesap vermeye mecburdu.
Bravo. Bütün hayatı boyunca.
Kafede, yolda, otobüste yakana yapışırlar. Ey! Hesap vermeye mecbursun. Şimdi böyle bir şey yok.
Yani milletvekilliğini bıraktıktan sonra da değil mi Sayın Bakanım?
<laughs> Ben şimdi Ali Naili Erdem olarak Ankara'da evimden çıkıp giderken bana diyorlar ki ne olacak?
Ya beyefendi ben seksende bıraktım. Sen bilirsin, sen bilirsin. Hala mı suskunsun? Bana sualler. Hala mı sesin çıkmıyor? Neye görmüyorsun? Allah Allah ya beyefendi bırakın. O size sorar. Çünkü demokrasinin esası bin iki yüz on beş Magna Carta, İngiltere. Toprakçı Can diyor ki krala, sen bizden topladığın paraları nereye sarf ediyorsun? Bize bir göster bakalım. Ve demokrasi başlıyor. Sana da vatandaş, sana rey verdim ey Naili, ey Rasim. Bize hesap ver diyorlar bakalım. Hesap ver, ne yaptın? Neredesin? Ne iş yapıyorsun? Neler ortaya koyuyorsun? Demokrasi o. Demokrasi Sokrates'in sual, sorma. Sorma. Ve oradan doğruyu bulup çıkarma. Gerçeği çıkarma, yalanı değil. Yalana teslimiyet yok. Doğruda bütünleşme var.
Yani bu demokrasi Sayın Bakanım bizde daha eskide var diyor Ali Fuat Başgil. Hazreti Ömer zamanında başlatıyor demokrasinin esaslarını. Adı demokrasi değil ama halk yönetimi olarak şurayı kurduğunu, kadıların olduğunu, kuvvetler ayrılığının olduğunu Ali Fuat Başgil öyle diyor. Siz ne buyurursunuz efendim?
Demokraside ne, neyi anlayıp neyi anlamadığımız önemli. Demokrasinin tanımları var. Hırs diyor birisi. Demokrasi hırstır. Bir diğer mütefekkir diyor ki hayır, demokrasi ahlakın çöküşüdür. Bir kısmı diyor ki ayak takımının despotizmidir. Montesquieu diyor ki hayır, fazilettir. E ne bunlar? Fatiha suresi İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Yani demokraside kula kulluk yok. Demokraside birey var, şaheser olarak. Nasıl o?
Hür insan, hür insanların idare etme sanatı diyorlar hocam.
E elbette ki şimdi insan ne zaman hür, ne zaman değildir meselesi kabili münakaşa. Ne zaman hür? Nasıl hür? Hür dediğiniz zaman bin yedi yüz seksen dokuz Fransız ihtilaline gidiyoruz. Hürriyet, özgürlükler yani, eşitlik ve kardeşlik. Niye orada hür irade deniliyor?
Tanrı'nın diyor, Tanrı'nın huzurunda eşit olanlar niye hakimin huzurunda eşit olmasın? Niye kaymakamın huzurunda eşit olmasın? Niye jandarma komutanının karşısında eşit olmasın? Niye valinin karşısında huzur olmasın? Niye devlette eşit olmasın? Hür insan. Hangi insan o hür insan? O hür dediğiniz insan hangisi? O hür insan, Kur'an diyor ki ben size iki hazine verdim. Bunlardan birisi akıl. Aklın hür olması. Hür. Hür burada. Burada. Prangalarda da ayağınız ondan kastetmiyor. Yani tamamıyla ipoteklerden kurtulmuş hür aklı. O akıl hürdür. Bakınız, Bursa Yunanların işgalinden kurtarıldığı an öğretmenler, düğün dernek, Türkiye kurtuldu diye bağırırken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün konuşması var. Benim size bahsettiğim hür bu değildir. Benim size bahsettiğim hürriyet aklın hürriyetidir. Aklın ipoteklerden kurtulmasıdır. Aklın ön söz, sözlerden kurtulmalıdır. Aklın vesayetten kurtulmasıdır. O zaman geliniz hep birlikte bir suali soralım. Birlikte. Kur'an diyor ki düşünmüyor musunuz? Akıl etmiyor musunuz? Düşünme, ne demek o düşünme? Düşünme araştırma demek. Başka sorgulama demek. Doğruyu bulma, doğruyu. Doğruda beraber olma. Çok uzun konuşulacak şeyler var ama burada hemen parantez açıyorum. Dünyanın her yerinde üniversiteler doğruyu, gerçeği bulmak için kurulur. Üniversite okul değildir. Evet, enteresan bir laf mı söylüyorum size? Üniversite okul değil. Yani üniversite doğruyu ve gerçek için kurulmuş olan aklın devamlı surette karşılıklı doğruyu ve gerçeğe yönelme halidir. Öğretmen ve anlatan, dinleyen ve konuşan her ikisi birlikte bir ülkenin doğrularını bulur ve halka anlatır. Doğrularını. Üniversite esası itibariyle araştıran zekanın olduğu yer. Sene bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmi sekiz, bugünkü Amerika'yı Amerika yapan bir filozof var, öğretmen. John Dewey. John Dewey diyor ki okul, okul bilgilerin aktarıldığı yer değildir diyor. Okul doğru düşünme terbiyesinin verildiği yer.
Doğru düşünme terbiyesi. Düşünüyorum öyleyse varım dedi ya adam. Rodin'in düşünme heykeli var ya. Düşünmek. Düşünmenin suç olduğu yerde insanın mutlu olması mümkün değildir. Sevgili Rasim'in ifade ettiği hür insan, Ali Fuat Başgil Hoca'nın içinde yatsın, anlatmak istediği özgür insan. İslam'da özgür insan var. İslam, İslam'da tutsak insan yok ki. İslam'da vesayet altındaki insan yok ki. Ayet-i kerimeler, emirler. Ama hepiniz biliyorsunuz ki bunları diyor size nasihat olarak veriyorum. Sen aklını kullanacaksın. İrade-i külliye, irade-i cüz'iye. İrade-i külliye Rabbim. İrade-i cüz'iye fert. Birey. Bunun arasındaki ahengi sağlama ilmin egemen olmasıyla mümkündür. İlim. İlim inancın önündedir. İlim, altını çizerek söylüyorum, inancın önündedir. Ve bugünkü sıkıntılarımızın en önemli sebeplerinden birisi birçok yerde inancı ilmin önüne getirmelerindendir. Altını çizerek bir şey daha söyleyelim. Bulunduğumuz Türkiye'yi çağdaş bir seviyeye mi getirmek istiyoruz? İlmi, akıllı, teknolojiyi ve Kur'an'daki İslam'ı hayata geçirmeye mecbursunuz. Bunları yaptığınız zaman hür insandır karşınızdaki. Peki bizim yetişme çağımızda bu yol haram, bu yol helal dediler bize. Bu yoldan gidin dediler, helal. Harama dönmeyin dediler. Ve örnekler verdiler bize. Beyanda helal, bakışta helal, yemekte helal, kazançta helal, evlatta helal, evlilikte helal, kadınınızda helal, kocada helal. Helal. Helal, meşruiyet zemini içerisinde yaşamaktır. Normların içinde yaşamaktır. Size ait olmayana dönüp bakmamaktır. Size ait olmayana elinizi uzatmamaktır. Bizim eğitimimiz on yedi Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir Sakarya Savaşı devam ediyor. Ortada daha vatan yok, bayrak yok, devlet yok. İlk Eğitim Şurası'nı topluyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Eğitim Şurası. Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetişecek diyor. Aradan iki sene geçiyor, İzmir İktisat Kongresi'ni yapıyor. Neden? Önce eğitim, arkasından iktisat. Ne anlatmak istiyorlar bize? Bize anlatmak istedikleri şey şu. Eğitimle ekonomi bir kuşun kanatları gibidir. Birlikte çalışırsa kuş uçar. Peki bizim siyasi hayatımıza bakıyoruz. Orada bir bakıyoruz ki yalnız kültür insanı yetiştirme dönemi var. Eğitim önde, ekonomi hiç hatırlayan yok. Millet aç, susuz. Bir siyasi dönemi tetkik ediyorsunuz, orada ekonomi önde. Peki eğitim, onu hatırlayan kimse yok. Bunların ikisini at başı yan yana getirdiğimiz zaman Türkiye nefes alıyor. Bütün bunlar yapılırken bir önemli şeyin altını çizmek mecburiyetinde kalıyorum. altmış bir meclisine geliyoruz. Meclis e, tren istasyonundan kalkarken vagonların üzerine merhum nur içinde yatsın Ali Fuat Başgil'in ismini yazdılar. Polatlı'ya geldik. Polatlı'da sabahları size sahlep filan ikram ederler tren durunca. Polatlı'da pencereden baktım. Vagonların üzerinde merhum güzel insan hocam Ali Fuat Başgil'in ismi silinmiş. Eyvah oğlum Nail'i dedim. Ali Fuat Başgil Hoca Polatlı'ya kadar geldi. Nitekim öyle oldu. Ankara'ya teşrif ettiğinde çok konuştuğumuz şeyler oldu. Ali Naili Bey oğlum, şartlar buna müsait değil dedi. Ertesi sabah biz kendisini Ankara Garı'ndan İstanbul'a uğurladık. Evet.
Orasını biraz anlatır mısınız efendim?
Çok zor. Onu anlatmayayım Rasim. O çok bir felaket faciadır. Efendiler, sevgili hanımefendiler, muhterem beyefendiler. Her darbede içeriye alındı. Her darbe teşebbüsünde de ön planda adam olarak tanımlandı.
Affedersiniz, siyaset kahramanlık meselesi değildir. Siyaset mi, politika mı? Ama Nail Bey diyeceksiniz, bunun ikisi de aynı kelime. Hayır, değil. Politika ayrıdır, siyaset ayrıdır. Siyaset, kutsal kavramların üzerinde bir ufka doğru yükseliştir. Politika her çukurun içerisinde yaşayabilme halidir.
Sayın Bakanım, bana izin verir misiniz? Ali Fuat Hoca'nın ağzından dinlediğim o son geceyi bir, bir iki cümleyle
Anlat sen anlat, ben anlatmayayım, üzülürüm çünkü.
müsaade ederseniz ben arz edeyim efendim. Ali Fuat Başgil Hoca'yı bir ziyaret, son ziyaretlerimden birisinde bu macerayı, bu hadiseyi anlattı. Polat, Polatlı'da saatlerce bekletiliyor. Gecenin saat ikisinde falan e, otele geliyor ve oradan Başbakanlığa götürülüyor. Orada Sıtkı Ulay ve Fahri Özdilek sorguya çekmek istiyorlar. Hoca Samsun'dan senatör olmuş. Ertesi günü de meclis açılacak. yirmi dördünün gecesi hoca Ankara'ya geliyor. <clears throat> yirmi beşin Ekim'in yirmi beşinde meclis açılacak. Daha önce seçim yapılmış. Anayasa dokuz Temmuz'da kabul edilmiş. Seçim on beş Ekim'de yapılmış. Demokrat Parti'nin oylarına talip olan sağ siyasi partilerin, yanlışım olursa tasih buyurun lütfen.
Estağfurullah.
Adalet Partisi, Büyük Türkiye Partisi ve Bölükbaşı'nın partisi iki yüz yetmiş yedi üye kazanıyor.
Yeni Türkiye, Büyük Türkiye değil.
Halk Cumhuriyet Halk Partisi, iktidar olmayı bekleyen Cumhuriyet Halk Partisi de yüz kırk mı yüz altmış mı öyle bir milletvekili, yüz altmış iki milletvekili seçiyor.
yüz altmış iki.
Tabii bu darbecileri müthiş öfkelendiriyor. Milletin tokatı öyle bir iniyor ki yirmi yedi Mayıs'ı yapanların üzerine gıkları çıkamıyor. Ama <clears throat> yirmi bir Ekim günü İstanbul Yıldız'da generallerin, darbecilerin büyük çoğunlukta oldukları bir toplantı yapılıyor. Ona yirmi e, Yıldız Protokolü diyorlar. Protokolün birinci maddesi yirmi beşine kalmadan, yani meclisin açılmasına imkan vermeden tekrar ordunun, silahlı güçlerin idareyi ele almasıdır. Meclisin açılmasına müsaade etmiyorlar. Etmemek lazım diyorlar. Ve ikinci maddesi de şu: Devletin idaresini hakiki, devletin hakiki evlatlarına teslim etmek. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışındakilerini hakiki devlet kabul etmiyor, hakiki evlat kabul etmiyor. yirmi bir Ekim Yıldız Protokolü'nün ikinci maddesi bu. Devlet yönetimini milletin hakiki evlatlarına teslim edelim. Bunun üzerine Ankara'da Sunay, Genelkurmay Başkanı Turgut, pardon, Cevdet Sunay Bey bir toplantı, yüksek rütbeli komutanları Çankaya Köşkü'nde toplantıya davet ediyor. Toplantının daveti de enteresan. dokuzu on beş geçene kadar parti başkanlarının Çankaya'da bulunması şartına bağlı. Ve bütün parti başkanları gidiyorlar. Orada e, yine silahlı bir dayatma oluyor. Cemal Gürsel'e oy vermek şartıyla meclisin açılabileceğini vaat ediyorlar. Ve bu surette meclisin açılmasının imkanı açılıyor. Ama akşam Ali Fuat Hoca'nın sorgulanması Sıtkı Ulay ve Fahri Özdilek tarafından yapılırken onlara, ona diyorlar ki hoca sen senatör oldun, bu davadan, bu Cumhurbaşkanlığı sevdasından vazgeç. Cevap, milletimin teveccühüne karşı çıkamam diyor. E o zaman diyorlar senato başkanı ol. Nasıl olsa senatörsün. Senato başkanı ol. Onu da kabul etmiyor. O zaman diyorlar ki sen yani kırk bir topla Çankaya'ya mı gitmeyi düşünüyorsun? Yok böyle bir şey. Etlik'te kabristan mezarın açıldı. Orada seni bekliyor. Şimdi Cip aşağıda bekliyor. Hocanın bir cevabı var. Bilmem zaten de bunu <clears throat> duydunuz mu? Diyor ki paşalar siz hiç harp gördünüz mü? General rütbesi olanlara diyor ki siz hiç harp gördünüz mü? Hayır diyorlar, biz harp görmedik. Ben diyor Kafkas cephesinde dört yıl savaştım. Harp içinde olan insanın ölüm aklına gelmez. Ben şu anda harp içindeyim. Sizin tehdidiniz benim aklıma ölümü getirmez diyor. Bunun üzerine bakıyorlar ki e, ikna edemiyorlar. O zaman diyorlar yirmi bir Ekim'deki e, Yıldız protokolünü yürürlüğe sokacağız. Yani meclis açılmadan tekrar silahlar devlet yönetimini ele alacak. İşte diyor yavrum bana dedi. İşte o zaman baktım ki millet meclisini açacak. Benim yüzümden meclis açılamayacak. Demokrasi bilinmeyen bir karanlığa tekrar dönmüş olacak. Onu duyunca dedi ben Vazgeçtim ve yalnızca Cumhurbaşkanlığından vazgeçmiyor. Aziz dostlar, burası önemli. Senatörlüğü de bırakıp gidiyor. Senatörlükten de istifa ediyor. Efendim, vaktinizi vermiş olduğum affedersiniz.
Efendim o, o tarih tabii felaketli dönemler, onları ben genelde anlatmak istemiyorum. O tarihte Ankara'nın üç büyük oteli, Otel Barikan, Otel Bulvar. Ee, bu otellerde kulis yapılıyor. Palin Oteli'ne rahmetli geldi. Ali Fuat Alişan yeğeni o bizleri kabul ediyor. Ben o zaman aktivitesi çok yüksek bir insan. Hocanın mutlaka Cumhurbaşkanı olmasını istiyoruz. Ee, Çankaya Köşkü'ne davet ettiler. Çankaya Köşkü'nde oturan Cemal Gürsel'in yanında bulunan şahıs Nasır Zeytinoğlu diye İzmir'de sulh hukuk hakimliği yapmış bir kişi. Ee, bize birçok tasdikler oldu. Bunları anlatmak istemiyorum. Demokrasinin içerisinde bu ayıplı noktaları unutmak istiyorum açıkçası söyleyeyim. O tehdidin içerisinde Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in, ben size o ayıpları anlatsam siz buralarda oturmazsınız, affedersiniz. Çok açık olarak konuşayım. Ben o ayıpların büyük bir kısmını kendi içime gömüyorum. Size o ayıpların dışında kalan yerleri anlatmaya çalışıyorum. Siz on iki affedersiniz, Faruk Gürler'in seçiminin bir başka türlü olduğunu düşünüyorsunuz. Faruk Gürler'in Cumhurbaşkanlığı seçiminin nasıl olduğunu biliyor musunuz siz? Siz Talat Aydemir ve arkadaşlarının yürüdükleri zaman mecliste kimlerin ne konuştuğunu biliyor musunuz? Kapatın bunları.
Faruk Gürler'in seçilme iddiasında olduğu zaman ben meclisteydim.
Sen oradaydın değil mi Faruk'cum?
Demokratik Parti olarak hiçbir gün rey vermedim ona.
Şeyciğim, Rasim'cim, yani büyük büyük kavgaları. Ben e, affınızı dilerim on iki Eylül'den sonra, yani sırf bir şeyi anlatmak için söylüyorum bunu, esasında sizleri sıkmak istemem. on iki Eylül'den sonra Marmaris Oteli'nde, Lidya, Marmaris'te Lidya Oteli vardır. Lidya Oteli rahmetli Nur içinde Mustafa Deliveli'nin oteliydi. Orada Sayın on iki Eylül'ün büyük, affedersiniz, lideri mevkinde olan beyefendiye dedim ki, affedersiniz siz beni elli yaşında mahkum ettiniz. Niye mahkum ettiniz elli yaşında beni? Parlamentoya girdiğim gün grup başkan vekili oldum ben. Ben hiç düz milletvekilliği yapmadım. Grup başkan vekili, grup başkanı, genel başkan yardımcısı, genel idare kurulu üyesi, bakan, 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 bakan.
Ne vardı? Niçin? Paşa Hazretleri bu dünyada hesap vermeden gidiyorsun ama iki elim yakanızda öbür dünyada sizden bu hesabı soracağım dedim. Bunlar uzun. Bunların içerisinde niye attınız bizi Zincirbozan'a, niye attık da attık? Girmeyin çocuklar bunların içerisine, çıkamazsınız bir taraftan. Izdırapları yaşarsınız. Geliniz hep birlikte bir kavganın sonucunda bir noktaya geldik. Kavgalar oldu. Dertler oldu, içeriye oldu. Biraz evvel yolda gelirken arkadaşım, biraz evvel yukarıda anlattım ben canım. Ben yirmi yedi Mayıs'ta adam diyor ki vali bana senin dilin çok uzun, kesmek lazım diyor. Neyi anlatayım ben bunu? Ankara'ya indiğimiz zaman bizi tabii senatör olan diğer o ihtilalciler karşıladılar ve bize şunu söylediler. Ege'den gelen siyasi mahkumlar. Ama onlar unutuldu, biz yaşıyoruz. Rabbim, Allah'a inancınızı ve doğru yolda olduğunuzu devamlı devam ettirirseniz, inanınız ki bütün bu acılar maziye mal olur, siz doğru yolda kalmakta devam edersiniz. Şimdi Ali Fuat Başkan o gece saat gece on dört filan, sanırım saat iki, on dört diyorum yanlış, saat iki, Otel Barikan'dayız. Mehmet Ali Aytaç Paşa, Tuğgeneral İzmir eski başkanı var. Zırhlı Birlikler Komutanı nur içinde yatsın o tarihte Adalet Partisi'nde milletvekili. Fethi Tevetoğlu, rahmet içinde olsun.
Şadi Pehlivanoğlu.
Yani aşağı yukarı sekiz on arkadaş, rahmet içinde olsun Ali Fuat Başgil Hoca'nın yanındaydık ve dedik üzülme, üzülme, sen bizim daima başımızın baş tacısın dedik ve kendisini uğurladık sabahleyin. Değerli milletvekilleri, milletvekili olacak kardeşlerim, yetmişli yıllarda Kızılay'da Türksüz ve Müslümansız bir Türkiye'nin dolaştığı günler. Tabiri aynen kullanıyorum. bin dokuz yüz yetmişli yıllar Türksüz ve Müslümansız bir Türkiye istiyoruz diyorlardı. O on iki Mart'ı getirdi. yetmiş bir muhtırası geldi. Ben hükümette yokum.
Süleyman Bey ayrıldılar. Beni ertesi gün çağırdı. Ali Naili Erdem, senin kanatlarında bu parlamentoyu açık tutacağız dedi, emredersiniz dedim. Nihat Erim hükümeti kuruldu. Her altı ayda bir hükümet değişti. O hükümetler neler istedi, onları da hep maziye gömeyim, hayalperestler.
Hepsini gömersen Sayın Bakanım bu arkadaşlar bazı şeylerden mahrum kalır. Bunun arkasında dokuz Mart var. Bu dokuz Mart'ı bir anlat. Bu dokuz Mart olmasa on iki Mart muhtırası verilir mi?
Şimdi on iki Mart, on iki, şimdi bakınız, bakınız. Parlamentoya gittiğimiz zaman iki büyük siyasi parti birbirine kanlı bıçaklıydı. Adalet Partisi'ne göre Halk Partililer cellattı. Halk Partililere göre Adalet Partililer de idam edilenlerin kuyruklarıydı. İyi de hükümet kurulacak, nasıl kurulsun? İsmet Paşa Adalet Partisi grubuna geldi. Bakınız altını çiziyorum. Dünya siyaset tarihinde böyle bir şey yok. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ayrı mesele. Ben İsmet Paşa'nın on dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte milliyetçilerle ilgili yaptığı bir konuşma üzerine İsmet Paşa'nın karşısında mücadele etme yemini veren bir genç o tarihte. bin dokuz yüz kırk dört. Milliyetçileri kötüledi ve o tarihte de tabutluk ortaya çıktı. Tabutluk vakası Türkiye dahil birçok vakaslar orada kaldılar. Ben o hadisenin lise öğrencisi olarak İsmet Paşa ile kavga etmeye karar verdim ve politikaya girdim. Ama bir şey söylüyorum. Şimdi sevgili dostum diyor ki, iyi de bir taraftan Ragıp Gümüşpala, bir taraftan Ekrem Alican, doğru. Hepsi bunlar doğru laflar. İyi de parlamentoyu açmıyorlar.